Sevgili Elif Gül. Arapça kökenli olan isminiz Elif ince, uzun boylu, iyi huylu, zarif kız anlamına gelmektedir. Arap alfabesinin ilk harfidir. Sıcak kalplisiniz, sevgiden beslenen fedakar bir kişiliğiniz bulunuyor. Enerjiniz çabuk tükendiği için çok atak sayılmazsınız ama özgürlüğünüze aşırı derecede düşkünsünüz. Bu yüzden kimi zaman asi tavırlar sergileyebilirsiniz. İsminizin baş harfi Merkür ve İkizler Burcu etkisinde olduğu için iletişim ve zeka en belirgin özelliğinizi oluşturuyor. Hayal gücünüz o kadar kuvvetli ki bazen gerçekle düşü birbirine karıştırırsınız. Zorlayıcı bir kişiliğe sahipsiniz. Fırsatlara hemen atlayıp aceleci tavırlarınız yüzünden yanlış yapabilirsiniz. Bu konuda daha temkinli olmanız gerekiyor. Üzüntü ve sevinci bir arada yaşarsınız. Ruhsal değişimleriniz olabilir. Sanatsal yönleri olan kabiliyetli bir kişiliksiniz. Hassas, duygusal ve kırılgan bir ruh haliniz var. Sakin, uysal ve güvenilirsiniz. İsminiz size deneyim sahibi olma ve olağan dışı şeyleri başarma dürtüsüyle oldukça bağımsız ve özgün bir yapı kazandırıyor. İlginizi çeken yeni şeylere karşı dikkatinizi veriyorsunuz. Ancak angarya ve monotonluk başladığında ilginiz hızla azalabilir. İlerlemenizin önündeki engeller veya hareket özgürlüğünüz üzerindeki kısıtlamalar sizde kırgınlık ve kendinizi kötü hissetmenize neden olabilecek bir hayal kırıklığı yaratır. Daha sonra başkalarına karşı hoşgörüsüz olabilir, küçümseyebilir, kişisel ilişkilerinizde stres uygulayabilirsiniz. Akıllı, hızlı, yetenekli bir zihniniz olmasına rağmen İşlerinizdeki istikrarsızlık insanların sizi yanlış anlaşın anlamalarına neden olabilir. Dürtüsel doğanız daha sonra pişman olduğunuz eylemlere veya kazalara yol açabilir. Farsça kökenli olan isminiz gül, katmerli kokulu çiçekleri olan pek çok türleri bulunan gülgillerin örnek bitkisi anlamına gelmektedir. Etrafı sarıp sarmalayan enerjiniz ile mükemmelliyetçi ve tetişsiniz. Sizin için her şey tam olmalı. Detaycı olduğunuz kadar araştırmaya da yatkınsınız. Başkalarının düşüncelerini oldukça önemsiyorsunuz. Diğerleri ne der diye düşünmeden edemezsiniz. Hayalperest olmanız yaratıcı fikirler üretmenizi sağlıyor. Ya çok tembel ya da çok çalışkan olabilirsiniz. Hayatın zorluklarından korkmuyorsunuz. Biraz gerginsiniz ve üstün güçlere sahip olma arzusu taşıyorsunuz durgun görünümlü işlerini ağırdan alan bir görüntü çiziyorsunuz. Sanatsal yönleri olan kabiliyetli bir kişiliksiniz. İsminiz size kendinizi ifade etme ve sık sık içine çekildiğiniz kısıtlamalardan ve monotonluklardan arınmış insanlarla iletişime geçme arzusu veriyor. Kendiliğinden ve doğal olmayı arzulamanıza rağmen genellikle teknik ve metodik çabalarınız sizi hayatın talih, talihsizlikleri ile karşılaştırabilir. Yapınız gereği arkadaş canlısısınız. Ancak kendinizi ifade etmedeki zorluk nedeniyle birlikte olmanın istediğiniz gibi tadını çıkaramazsınız. Yapmaya karar verdiğiniz her konuda tetiz davranabilir ve her şeyin yerinde olduğu, iyi düzenlenmiş bir yaşamı sürdürmeyi arzularken istediğiniz sistemi ve düzeni oluşturmak sizin için kolay değildir. Arzularınız ve ifadeniz arasında yeteneklerinizin kapsamına izin vermeyen bir çatışma vardır. Derin niteliklerinizin bu şekilde yerine getirilmemesi sizde baskı ve hayal kırıklığı yaratabilir. Elif ve Gül isminizin ortak özellikleri Çok ışıklısınız, etrafınıza ışık saçıyorsunuz. Araştırmacı, dikkatli ve bilgesiniz, bilgili ve bilgesiniz. Projeci entelektüel, iddialı, sabit fikirli, umutlu, açık görüşlü, sağlam duruşlu, sarsılmaz bir kişiliğiniz var. İlham ve mutluluk duyguları taşıyorsunuz. Ancak fazlaca inatçısınız. Hep kendi bildiklerinizin olmasını istersiniz. Bu özelliğinizden dolayı çevrenizdekilerle sık sık tartışmalar yaşayabilirsiniz ve sizi anlamakta zorlanabilirler. Negatif özelliklerinizde yıkıcılık, karamsarlık, zihinsel depresyon görülebilir. İnanç ve amaçlarınız var. Görevinizin bilincindesiniz. Güzelliğin, sevginin ve barışın arayışı içerisindesiniz. Objektif bir kişiliğe sahipsiniz. Olayları çarpıtmadan olduğu gibi yansıtma eğilimindesiniz. Yalan konuşmayı pek beceremezsiniz. Bu yönünüz sizi çevrenizdeki insanlara karşı güvenilir yapabilir. Arzu ve isteklerinizde bazen değişiklik yaşayabilirsiniz. Asalette özerk, alçak gönüllü ve vizyonlusunuz. Ruhsal enerji, düşünce ve tolerans özellikleriniz mevcut. Merhametli, yardımsever, anlayışlı olma ve empati yapabilme özelliklerine sahipsiniz. Değerli takipçilerimiz, kanalımızda sadece ön isimlere göre karakter analizleri yapmaktayız. Kişilerin tüm özellikleri birlikte olmak ve evlenmek istediğiniz insanların sizinle olan uyum dereceleri hakkında detaylı tam analizler için isim, kadınlar için kızlık soyadı, doğum tarihi, saati ve yeri, kan grubu bilgilerini isimanalizci.gmail.com mail adresimizden bize yazarak özel danışmanlık hizmeti alabilirsiniz. Aradığınız isimleri ve konuları kanalımızın isim baş harflerine göre düzenlenmiş oynatma listesinde bulabilirsiniz. Diğer isimlerin özelliklerinden haberdar olmak için Lütfen kanalımıza abone olmayı, bildirim butonunu açmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın.